Emirdağ hizmet görecek doruk, eşit olacak Musçalı'yla Yörük. Emirdede'ye kadar teleferik olacaktır başkan seçilirsem ben. Gacerli Çeşmesi tekrar ince yol. Yayla turizminde merkez Yellibel. Bizim geldiğimiz gün Emirdağ il olacaktır başkan seçilirsem ben. Çaydere'de oynaşacak balıklar. Başkentte alınmayacak soluklar. Emirdağ'da bütün konsolosluklar olacaktır başkan seçilirsem ben. Eyvallah. Lafla yürütmemek için gemiyi, deniz yapacağız eski gömüyü. Tabaklar Yüreğil bir tatil köyü olacaktır başkan seçilirsem ben. Şehir içine gelecek otogar. Sonra planda havaalanı var. Edeler adlı bir konservatuvar olacaktır başkan seçilirsem ben. Saat kulesini alarak yana, hamam yolu yapacağım meydana. Gurbetçi Festivali'nde Rihanna olacaktır başkan seçilirsem ben. Doğalgaz girecek önce hayata. Aday olacağız olimpiyata. Emirdağ Spor'da forvet Tabata olacaktır başkan seçilirsem ben. Çaydere'de bozulmadan tabiat, otopark yapılacak iki üç kat. Esnafta yazda kışta aynı fiyat olacaktır başkan seçilirsem ben. Gurbetçi ilçede her yaz kalırsa, ona verilecek hediye arsa, Emirdağ bir Eskişehir, bir Bursa olacaktır başkan seçilirsem ben. Bırakana ödetiriz biz borcu. Cadde sokak kokacak burcu burcu, kıymalı pidede tam kıyma harcı olacaktır başkan seçilirsem ben. Kolaymış bekara karı boşamak. Hele Belçika'dan şiir döşemek. İlk şartımız bu şehirde yaşamak olacaktır başkan seçilirsem ben.